Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf sosyal bilgiler birinci dönem ikinci yazılısı için yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Yazılıya hazırlık çalışmamıza başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Sınıfınıza ait diğer derslerin yazılıya hazırlık çalışmalarına kanalımdan videolar kısmından ulaşabilirsiniz diyerek ilk sorumuzdan başlıyoruz. Lale Devri'nde yaşanan gelişmelerden üç tanesini yazınız demişiz. Hemen bahsedelim. İlk olarak şunu söyleyebiliriz ki ilk matbaa kurulmuştur. İlk matbaa kurulmuştur. Yabancı eserler Türkçe'ye çevrilmiştir. İlk su çiçeği aşısı yapılmıştır. Diyerek üç maddede Lale Devri'nde yaşanan gelişmeleri yazmış olduk arkadaşlar. Peki, nüfus dağılışını etkileyen doğal ve beşeri özelliklere üçer örnek veriniz demişiz. Doğal olarak arkadaşlar nüfus dağılışını etkileyen doğal e, faktörlere ben iklim diyebilirim. Bitki örtüsü diyebilirim. Ve su kaynakları diyebilirim. Beşeri yani insan eli değmiş doğal olmayan yapay durumlara ise tarım, hayvancılık, sanayi şeklinde örnek verebilirim. Peki aşağıda meydana gelen olayları açıklayarak hangi ülkelerde ortaya çıktıklarını yazınız demişiz. Arkadaşlar burada şöyle yapalım hemen. Önce hangi ülkelerde çıktığını yazalım. Rönesans İtalya'da, Reform Almanya'da, Sanayi İnkılabı ise İngiltere'de meydana çıkmıştır arkadaşlar. Şimdi tanımlamalarını yapabiliriz. Neydi? Rönesans İtalya'da, Reform Almanya'da, Sanayi İnkılabı ise ilk olarak İngiltere'de meydana çıkmıştır. Arkadaşlar Rönesans on beş ve on altıncı yüzyılda Avrupa'da bilim, edebiyat ve sanat alanında yeniliklerin meydana geldiği döneme denir. on beş on altıncı yüzyıllarda Avrupa'da Bilim, edebiyat ve sanat alanında yeniliklerin meydana geldiği döneme denir. Reform ise arkadaşlar Orta Çağ zamanında Avrupa'da dinsel düzenlemelerin ortaya çıkmasına denir. Orta Çağ zamanında Avrupa'da dinsel düzenlemelerin ortaya çıkmasına denir. Sanayi İnkılabı. Sanayi İnkılabı ise arkadaşlar Rönesans ve reform hareketleri sonucunda Avrupa'da meydana gelen icatlar, buluşlar, bilimsel ve teknik gelişmeler sonucunda endüstri alanında yapılan yenilik hamlesidir. Onu da şöyle şu şekilde yazalım. Rönesans ve reform hareketleri sonucunda Avrupa'da meydana gelen icatlar, buluşlar, bilimsel ve teknik gelişmeler sonucunda endüstri alanında yapılan yenilik hamlesidir. Şöyle sığdıralım dedik ve bu sorumuzu da mükemmel bir şekilde cevaplayıp arka sayfamızdan devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde ilk defa Batı kurumlarının örnek alındığı dönem hangisidir arkadaşlar? Lale Devri'dir. İlk Osmanlı halifesi Yavuz Sultan Selim'dir. Avrupa'da reform hareketinin başlamasına öncülük eden kişi Martin Luther'dir arkadaşlar.
Fethedilen fethedilen topraklara Türklerin yerleştirilmesi hangi politika ile adlandırılmaktadır? İskan politikası olarak adlandırılmaktadır arkadaşlar. İskan politikası olarak adlandırılmaktadır. Sayfayı hızlı geçtik. Hemen tekrar edelim. Osmanlı Devleti'nde ilk defa Batı kurumlarının örnek alındığı dönem Lale Devri'dir arkadaşlar. İlk Osmanlı halifesi Yavuz Sultan Selim'dir. Avrupa'da reform hareketinin başlamasına öncülük eden kişi Martin Luther'dir. Fethedilen topraklara Türklerin yerleştirilmesi iskan politikası olarak adlandırılmaktadır arkadaşlar. Ve Osmanlı'nın kısa süre içerisinde çok gelişmesinin nedenlerinden bir tanesi de iskan politikasını uygulamış olmasıdır arkadaşlar. Peki ne demişiz? Şöyle şunu düzeltelim. Aşağıdaki verilen isimlerin tanımını yapınız demişiz. Arkadaşlar sadrazam padişahtan sonraki en yetkili devlet adamıdır. Padişahtan sonraki en yetkili devlet adamıdır. Padişahın mührünü taşırdı. Kazasker. Anadolu'da ve Rumeli'de olmak üzere iki ayrı kazasker vardı arkadaşlar. Anadolu'da ve Rumeli'de olmak üzere iki ayrı kazasker bulunurdu. Adalet işlerine bakarlardı. Kadı ve müderrislerin atamasını ve görevden alma işini yapardı. Kadı ve müderrislerin atamasını e, ya da ya da ve görevden alınması ile ilgilenirdi. Yani görevi buydu. Defterdar ise arkadaşlar yine Anadolu ve Rumeli'de iki ayrı defterdar vardı. Rumeli'deki baş defterdardı arkadaşlar. Maliye işlerini yapardı. Şunu şöyle çizelim. Şunu şöyle çizelim. Şuraya sığdıralım. Yine Anadolu ve Rumeli'de iki ayrı Defterdar vardı. Rumeli'deki baş defterdardı. Ne dedik? Maliye işlerini yapardı. Peki. Nişancı. Nişancı ise arkadaşlar tapu, kadastro, bunların dışarısında fethedilen yerleri gelirine göre deftere kaydederdi. Kaydederdi. Tapuyu, tapu, kadastro ve fethedilen yerleri ne dedik? Fethedilen yerleri gelirlerine göre deftere kaydederdi. Şeyhülislam verilen kararların, devlet tarafından verilen kararların, yani padişah tarafından verilen kararların İslam'a uygun olup olmadığına karar verirdi. Verilen kararların İslam'a uygun olup olmadığına karar verirdi. Kaptanı Derya ise donanma ve denizcilikle ilgili işlerden sorumluydu arkadaşlar. Donanma ve denizcilik ile ilgili işlerden sorumludur dedik ve bu sayfayı da tamamlayıp son sayfamıza geçtik. Aşağıdakilerden hangisi dinleyiciden kaynaklı sorunlar değildir? Anlatanın sözünü kesme, bu dinleyicinin sorunu olur. Anlatan kişiyle göz temasında bulunmamak dinleyicinin sorunu olur. Dikkatsiz dinlemek dinleyicinin sorunu olur. Dinleyiciye karşı ön yargılı olma, bu anlatan kişinin sorunu olur arkadaşlar. D şıkkını işaretliyoruz. Duygu, düşünce ve bilgilerin her türlü yolla başkalarına aktarılmasına biz iletişim diyoruz ve dersimizi mükemmel bir şekilde sonlandırıyoruz arkadaşlar. Yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.